Ülkeler güzeli, güzel ülkemin, Türkiye'min, ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Ay Yıldız Ruhu Gençlik YouTube toyumuza hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Koydukları kurala baştakiler uymuyor. Alttakiler can verir, üsttekiler duymuyor. Adaletsiz dünyanın yüzünde yok meymenet. Heyhat, kümes tilkiye, sürü kurda emanet. İktisadi düzenin çoktan kokuşmuş tuzu. Yüzde bire çalışır, yüzde doksan dokuzu. Uzaydaki en büyük kara delikler bizde. Nice kaleler yuttu, su koymadı denizde. Sınırları zorluyor kara cahilin ilmi. Kürsülerde hatmetti çevirdiği her filmi. Vakıflar dört bucakta havaları kokluyor. Ceylanları, ceylanları topluca canavarlar okluyor. Olanlara seyirci kalmak eski huyumuz. Deliksiz uykudayız kazılırken kuyumuz. Ahlak, erdem, dürüstlük, seyret, göçen göçene, nafile sızlanırız yoldan gelip geçene. Oysa bakıp geçtiğin hayat ibret sergisi, günden güne artıyor yaşamanın vergisi. Terk edildik zamanla zalimin insafına, yüz milyonlar yetmiyor beylerin israfına. Yığınla kasabına metiyeler yakanlar, çetelere, mafyaya ağzı açık bakanlar. Soruların yanıtı sükut gelir ikrardan. Zevk alırız şiddetle hataları tekrardan. Gençler, günaydın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz, geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutlu olsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.